Evet arkadaşlar, nükleik asitlerin keşfi ve önemi ve genetik şifre ve protein sentezi ile devam ediyoruz A Y T konularımıza arkadaşlar. Öncelikle şöyle söyleyeyim size arkadaşlar, nükleik asitlerin keşfi geçmişte dayanan bir e, olaydır aslında. Neden? Çünkü insanlar merak etmişlerdir. E, yönetici molekülümüz nedir ve bunların üzerinde e, bizim vücudumuzdaki yapılan yapılar neler, neler sayesinde meydana geliyor? İşte e, yapımız, hücrelerin içerisindeki en küçük yapı nedir? Yönetici molekül nedir gibi kavramlar çokça onların kafasını ne yapmıştır arkadaşlar? Meşgul etmiştir. Bununla ilgili arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Ee, özellikle Avery dediğimiz bir bilim insanı var. Bu Avery dediğimiz bilim insanı ve arkadaşları arkadaşlar Streptococcus pneumoniae dediğimiz zatürre bakterisi ne e, üzerinde bir çalışma yapıyorlar. Bu bakterinin üzerinde yapılan çalışmalarına göre şöyle söyleyeyim size. Bu bakterinin arkadaşlar bir kapsüllüsü var, bir de kapsülsüzü var. Kapsüllü olanı şöyle yazıyorum. Kapsüllü, kapsüllü. Bir de kapsülsüz olanı vardır diyoruz. Kapsülsüz şeklinde iki bakteri çeşidimiz var. Bu ikisine baktığımızda Avery yaptığı çalışmayı şöyle yapıyor. Arkadaşlar alıyor eline bir kapsüllü bir de kapsülsüz Streptococcus pneumoniae dediğimiz e, zatürreye sebep olan bakteriyi alıyor ve de bir fare alıyor. Öncelikle şunu yapıyor arkadaşlar. Kapsülsüz bakteriyi fareye enjekte ediyor çocukları. Fareye enjekte ettiğinde kapsülsüz bakteriyi fare yaşıyor. Bakıyor ki fare yaşıyor arkadaşlar. Daha sonra kapsüllü bakteriyi arkadaşlar alıyor. Bir şey yine aynı şekilde fareye enjekte ediyor. Fare bu sefer ölüyor arkadaşlar. Fare ölür diyor. Sonrasında arkadaşlar şunu yapıyor. Diyor ki elimdeki kapsüllü bakterileri ben ısıtayım. Azıcık ne yapayım, bunları öldüreyim. Yani şöyle söyleyeyim. Hafif bir şekilde öldürme yapıyor. Ve bunu kapsüllü bakterileri ısıtıyor, ısıtır ve bunları öldürüyor. Öldürdükten sonra fareye naklettiğinde farenin yaşadığını görüyor. Ve daha sonra arkadaşlar şunu yapıyor. Yine aynı şekilde yaptığı bir deneyde de şunu yapıyor. Canlı kapsüllü bakteriler ve kapsülsüz bakterileri aynı ortama koyuyor. Aynı ortama koyduğunda bakıyor ki bu özütü alıyor, fareye enjekte ediyor. Fare bu özütten alınan fare ne oluyor arkadaşlar? Ölüyor. Ve buna, buna ne yapıyor aslında Avery? Şöyle bir çalışma, şöyle bir sonuca varıyor. Diyor ki burada özellikle kapsüllü bakteriler neye sebep oluyordur? Zatürreye sebep olurken kapsülsüz bakteriler zatürreye sebep olmuyor. Bunu neyle açıklıyor aslında? Kapsüllü bakterilerin içerisindeki D N A'ların yapısından nükleik asitlerin yapısı hastalığa sebep olucu faktörü ortaya verdiğinin göstergesidir diyoruz. Aslında en ince mikroskobik e, araştırmalar nerede gerçekleşti? Şu gördüğünüz deney sayesinde gerçekleşti. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Bu çalışmalar sonucunda ilk olarak arkadaşlar biz nükleik asitler nedir ona bakacağız. Nükleik asit bizim için biliyorsunuz ki nükleik asitler yönetici moleküllerimizde. Bunlar da kimlerdi? D N A ve R N A'dan oluşuyor. D N A'nın açılımı neydi? Deoksiribonükleik asit. R N A'nın açılımı neydi?
Ribonükleik asitti. Özellikle şöyle yazacak olur isek deoksi, deoksi ribonükleik asit. R N A'mız neydi? Ribonükleik asit şeklindeydi demiştik. Özellikle şunu da söylemiştik, demiştik ki deoksiribonükleik asit olan D N A'nın özelliği neydi? Kendine ait şekerinin ismi deoksiribozdu. Deoksiribozdu. Kendine ait şekerin ismi R N A'nın neydi? Riboz şekeriydi. Bu deoksiriboz ve riboz kaç karbonlu şekerlerdi? beş karbonlu şekerlerdi. Unutmuyoruz. Ve bunların arkadaşlar özellikle üzerlerinde bulunan nelerimiz vardı? Nükleotitlerimiz vardı. Şimdi bu nükleotitleri bir açıklamadan önce nükleotitlerimi yazmak istiyorum. Neydi? Adenin, timin, guanin, sitozin şeklindeyken R N A'nın nükleotitleri nelerdi? Adenin, timin yerine urasil, guanin ve sitozin şeklinde nükleotitler var. Peki bu nükleotit derken nedir nedir? Nükleotit, şimdi ona değiniyorum. Çocuklarım nükleotit neydi? Demiştik ki arkadaşlar nükleotit yapısı bir tane organik baz ve buna eklenen bir beş karbonlu şeker ve buna eklenen bir de neyimiz vardı? Fosfat yapımız vardı. Şu gördüğünüz üçlü yapı benim için ne yapısıdır? Nükleotit yapısı. Eğer elinizde organik baz ve şekerden oluşan bir bileşen varsa bu nükle, nükleozit yapısıdır. Unutmayınız. Tekrar ediyorum. Organik baz, beş karbonlu şeker ve fosfattan oluşan yapıya nükleotit diyoruz. Biz buradaki özellikle organik bazla şeker varsa bu ne oluyor arkadaşlar? Sadece nükleozit yapısı oluyor. Yani nükleozit nükleotitten daha küçük bir yapıdır diyebiliriz. Peki adenin nükleotiti nasıl dersin? Arkadaşlar organik baz yerine buraya ne geliyor? İşte adenin gibi bazımız gelebiliyor, timin gibi, guanin gibi, sitozin gibi, urasil gibi bazlarımız geliyor ve böylelikle aslında şu gördüğünüz nükleotit yapıları oluşuyor. Her ikisi de nükleotit yapılarından oluşan yapılardır. Kimler? D N A ve R N A için söyleyebiliriz çocuklarım. Öncelikle şunu da söyleyeyim. D N A nasıl bir yapıydı? Çift sarmallı bir yapıydı. Çift sarmallı bir yapıdır. R N A nasıl bir yapıydı? Tek sarmallı, tek e, iplikli bir yapıdır diyoruz arkadaşlar. Tek iplikli yapıya biz R N A diyoruz. Öncelikle çocuklarım şöyle söyleyeyim size. D N A ve R N A'nın yapılarından bahsederken şunu da söyleyeyim. D N A'nın kendini eşleyebilme özelliği vardır. Kendini eşleyebilme özelliği varken R N A kendini eşleyemez. Kendini Eşleyemez. Kendini eşleyemez olan bu yapımızın özelliği şuydu arkadaşlar. Demiştik ki R N A, D N A'nın üzerinden sentezlenen bir yapıdır. Yani benim için önemli notlardan birisi kendini eşleyebilir, kendini eşleyemez. Kendini eşleyemez olan R N A kimin üzerinden sentezlenecek? D N A'ların üzerinden sentezlenecek. Peki benim için bu D N A ve R N A'lar nerede bulunuyor canlılarda? Öncelikle çocuklarım şöyle söyleyeyim size. Biz canlıları ökaryot ve prokaryot diye ayırmıştık. Prokaryot canlılar neydi? En ilkel canlı grubumuzdu. Ökaryotlar daha gelişmişti. Ökaryotlarda özellikle şunu söylemiştik. Yönetici molekül olan D N A eğer bir çekirdek içerisinde bulunuyorsa biz bu canlıya ökaryot, eğer çekirdek dışında sitoplazmada bulunuyor ve çekirdek yapısı yoksa bu prokaryot canlıydı. O zaman nükleik asitler ökaryotlarda nerede bulunacak? Çekirdekte. Aynı zamanda ne demiştik çocuklarım? Yönetici moleküllerin çekirdeğin haricinde organel dediğimiz özelleşmiş yapılarımız vardı. Organeller kime özgüydü? Ökaryotlara ve kendine ait D N A'sı R N A'sı olan hangi organeller vardı? Özellikle söylemiştik hatırlarsanız mitokondri, mitokondri ve arkadaşlar kloroplast, kloroplast bizim için yine D N A yapısının, nükleik asit, nükleik asit yapısının bulunduğu yapılardı. Peki prokaryot canlılarda nükleik asitler nerede bulunuyor? Sitoplazmada bulunuyor diyoruz, unutmuyorsunuz. Peki devam edelim. Şimdi arkadaşlar dedi ki kendine eşleyebilir, bu da kendine eşleyemez. Ama öncesinde şuna değinmek istiyorum. Az önce söyledim size ki işte, e, D N A'lar nükleotitlerden oluşur. E işte bu nükleotitler, e, nedir işte dedik? Adenin, timin, guanin, sitozin şeklinde bulunuyor dedik. Öncelikle çocuklarım şöyle hesaplama soruları gelebiliyor. Şurayı bir temizleyeyim, sizinle beraber şuraya döneceğim. Mesela arkadaşlar şöyle denilebiliyor. Biliyorsunuz ki arkadaşlar çift sarmallı bir D N A yapımız vardı. Şöyle çift sarmal yapısını bir çizelim. Sarmal olmasın, biz karşılıklı yapalım ya da hatta şöyle sarmal yapısını da vereyim size. Şöyle olsun. Mesela şöyle sarmal yapıda bir D N A'mız var. Bunun üzerinde nelerimiz var dedik? Nükleotitlerin. Adenine karşı timin, guanine karşı sitozin, adenine karşı timin, sitozine karşı guanin şeklinde nükleotitlerim diziliyor. Şunu unutmamanızı istiyorum çocuklarım. Özellikle arkadaşlar şu tek iplikte nükleot, özellikle şu gördüğünüz nükleotitler birbirine bağlanırken aralarındaki biz bağ ne diyoruz? Fosfodiester bağı diyoruz. Bak dikkat ediyorsunuz. Tek iplikte nükleotitlerin birbirine bağlanmasını sağlayan bağ fosfodiester bağı diyoruz. Ancak karşılıklı ipliklerde nükleotitlerin birbirine tutunmasını sağlayan bağlara ise hidrojen bağı diyoruz. Bu hidrojen bağı adenin ve timin arasında ikili, guanin ve sitozin arasında üçlü hidrojen bağları bulunur. Bak tekrar ediyorum. Adenin ve timin arasında ikili hidrojen bağı bulunur. Hidrojen bağı bulunuyor.
Guanin ile sitozin arasındaysa üçlü hidrojen bağı bulunuyor diyoruz. Ve bunlarla ilgili hesaplamalar geliyor. Mesela, mesela arkadaşlar bizim için toplam nükleotit sayısı, toplam nükleotit sayısı nedir? Bu bizim için adenin artı timin artı guanin artı sitozin bizim için toplarsan toplam nükleotit sayısını bulursun. Toplam nükleotit sayısı aynı zamanda sana arkadaşlar toplam şeker sayısını verir. Toplam şeker sayısı aynı zamanda sana toplam arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi bağ sayısı verilirse, fosfodiester bağı, toplam fosfodiester bağı verilirse bu da size aynı şekilde toplam nükleotit sayısını verir. Yani şunu demek istiyorum sana. Sen eğer sana toplam nükleotit sayısını vermemişse, sadece toplam şeker sayısı ya da fosfodiester bağı sayısı verilmiş ise sen buradan neyi çıkarabilirsin? Toplam nükleotit sayısını çıkarabilirsin. Dikkat ediyorsun. Geliyorum bir diğer yapımıza. Ben adenin kadar timin var dedim. Guanin kadar sitozin var dedim. Öyle değil mi? Peki ben adenin sayısını bilirsem timin sayısını da bulabilir miyim? Mesela bir D N A'da on tane adenin varsa on tane ne vardı? Timin vardı. Bir D N A'da yüz tane guanin varsa yüz tane ne vardır? Sitozin vardır diyebilirsiniz. Peki bu aralarda bulunan toplam hidrojen bağı sayısını nasıl hesaplarım? Şöyle ki çocuklarım, mesela toplam hidrojen bağı sayısını size sorarlarsa ya da verirlerse yapacağınız işlem şu. Aradaki bağ sayısı nedir? iki. Çarpı adenin ya da timinin sayısı. Bak dikkat ediyorsun. Aradaki bağ kaçlı bağ var? İkili. İkili bağ alıyorum. Çarpı diyorum. Bakın dikkat edin. Çarpı. Ne yazıyorum? Adenin ya da timin fark etmiyor. Çünkü ikisinin de sayısı burada on tane varsa burada da on tane vardır. Adenin ya da timinin sayısı. Artı ne yapıyorum? Geliyorum şimdi şuraya. Kaçlı bağ hidrojen bağı var? üç. O zaman üç çarpı guanin ya da sitozin sayısı diyorum. Eşittir bana neyi veriyor? Toplam hidrojen bağı sayısını veriyor. Dikkat ediyorsunuz buna. Tamam mı? Bakın iki, iki çarpı A, üç çarpı S dediğimiz yapı aslında aradaki bağ kaçlı hidrojen bağı var. Ona bakıyorum. Burası adenin ya da timin olabilir. Dikkat ediyorsunuz. Üçlü bağ bizim için hidrojen bağıdır. Guanin ya da sitozin olabilir. Bu da bana toplam hidrojen bağı sayısını veriyor diyoruz arkadaşlar. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Şimdi gelelim D N A replikasyonuna. D N A replikasyonu özellikle neydi? Demiştim ki bir canlı hücrede özellikle hücrenin bölüneceğinin kanıtı neydi? D N A'nın kendini eşlemesiydi. D N A durup dururken kendini eşlemez. Niye? Kendini eşlemek demek kendinden bir kopya çıkarmak, kendini iki katına çıkarmak demek. Eğer bir hücrede D N A replike oluyor ise bu kendini ne yapacağının eşleneceğinin göstergesidir. Bu prokaryot ve ökaryotlarda farklılık gösterebiliyordu. Örneğin demiştim ki işte bu bölünme safhalarımız vardı. İpmat, interfaz, profaz, metafaz, anafaz, telofaz. Bu evreler kime özgüydü? Ökaryot canlıların replikasyonuna özgüyken prokaryot canlılarda ne yoktu? Bu dediğimiz evreler yoktu. Bunlar ne sadece gerçekleştiriyor? Bir D N A replikasyonu Ardından sitokinez dediğimiz sitoplazma bölünmesi gerçekleştiriyordu. Dolayısıyla şimdi burada bakarken önemli notlarınız ne olacak? Hem prokaryotlarda hem ökaryotlarda replikasyon nasıl gerçekleşiyor ona dikkat etmemiz gerekiyor. Öncelikle çocuklarım, her ikisi için de ortak olan bir yapı vardır. Nedir? Replikasyonun başladığı bölgeyi biz replikasyon orijini diyoruz. Bu bölgede ne yapacaktır? Replikasyon başlayacaktır. Bu prokaryot ve ökaryotlarda farklılık gösteriyor. Örneğin prokaryot canlılarda replikasyon orijini tek bulunurken, bir tane replikasyon orijini bulunurken ökaryotlarda birden fazla replikasyon orijini vardır ki bu birden fazla olması ne sağlayacaktır? Daha fazla hızlı bölünmesini sağlayacaktır. Özellikle ilk olarak prokaryotlardan başlayalım. Kimdir benim için prokaryotlar? Bakteri ve arkebakteriler. Yani bunlarda eğer bir D N A replike olacaksa ne yapması gerekiyor? Şu evrelerin gerçekleşmesi gerekiyor. Siz biliyorsunuz ki prokaryot canlılarda D N A replikasyonu gerçekleşerek hücre bölünmesi onların üremesini sağlarken ökaryot canlılarda replikasyonla gerçekleşen işlev daha çok canlının nesini sağlıyordu? Büyüme ve gelişmesini sağlıyordu. İlk olarak prokaryotlara bakıyoruz. Bunlarda demiştik ki bakterilerde mesela D N A nasıldı? Halkasal bir yapıya sahipti. Halkasal D N A'nın üzerinde arkadaşlar D N A ilk önce replike oluyor. Bakın iki katına çıkarıyor. Çizemedi hocanız. Bir dakika. İki katına, şu bizim için D N A, kendini iki katına çıkarıyorum çocuklarım. İki katına çıkardıktan sonra replikasyon orijini belirginleşiyor. Replikasyon orijini belirginleştikten sonra bu D N A'lar arkadaşlar orijinden itibaren ortadan ikiye ayrılır gibi böyle açılıyor. Açıldıktan sonra iki yeni D N A oluşmuş oluyor. Dikkat edin, burada replikasyon orijininden başlayarak iki yönlü ne gerçekleşiyor aslında? Bir replikasyon gerçekleşiyor. Şöyle düşünün, şurası benim için iki katına çıkmış bir D N A. Ben bunu ne yapıyorum? Orijinden ayırıyorum. Bakın iki yönlü, bir bu yana gidiyor D N A replikasyonundaki bir D N A, bir de bu yöne gidiyor. İki yeni D N A oluşturmuş oluyor. Geliyorum ökaryotlardaki replikasyona. Şöyle ki çocuklarım, ökaryot canlılar aklınıza gelecek kimler demiştik? Bakteri ve arkebakteriler haricinde kalan canlıların hepsini biz ökaryot demiştik. Neydi? Bunların kalıtım materyali D N A çekirdek içerisinde bulunuyordu. Çekirdek içerisinde bulunan bu yapıyla ilgili şunu söylemiştik. Bunlar mantarlar olabilirdi, bitkiler olabilirdi, protista grubu olabilirdi, hayvanlar olabilirdi. Bunlar bizim için ökaryot canlı grubuna giriyor. Yine yapıyoruz. Burada arkadaşlar özelliğim şu. D N A çift sarmallı bir yapıdır. Çiziyorum hemen D N A'nın çift sarmal halini. Ve biliyorsunuz ki D N A çift sarmallı ve aynı zamanda yarı korunumlu bir yapıya sahiptir. Eğer yarı korunumlu olmasa D N A'mız, biz buna ne yapamayız? Replikasyon gerçekleştiremeyiz. Tam anlamıyla kendini korusaydı sen o zincirleri açabilir miydin? Açamazdın. Dolayısıyla yarı korunumlu olmasının sebebi gerektiğinde açılıp replikasyonu gerçekleştirmesi.
Arkadaşlar bizim için özellikle ökaryotlarda çift sarmallı D N A'nın özellikleri arasında şu var: birden fazla replikasyon orijini olduğunu bileceksiniz. Ve burada bu replikasyonda görev alan enzimlerimiz vardır. Nedir bunlar arkadaşlar? Şu gördüğünüz üç tane enzim önemlidir, dikkat ediyorsunuz. Ne yapıyor? Öncelikle arkadaşlar benim çift sarmallı bir yapım var ya, bu çift sarmallı yapıyı ne yapmam lazım? Ayırmam lazım. Ayırma işlevini yapan burada arkadaşlar helikaz enzimi. Ne yapıyor? Çift sarmallı ipliği şöyle söyleyeyim, şuraları hatta biraz daha sıkı sıkı yapalım. Şöyle şöyle gidiyor. Bunu yaparken ne yapıyor? Geliyor helikaz, bunun çift sarmal yapısını ayırıyor. Ayırdıktan sonra bunu yapanı yazıyorum şuraya. Kim ayırdı bizi? Helikaz çift zinciri ayırdı. Ayırdıktan sonra arkadaşlar şimdi ayırdım. Ne yapmam lazım? Yeni iplikleri arada belirletip daha sonra nükleotitleri oralara eklemem lazım. Ne yapıyorum arkadaşlar? Yavaştan yeni iplikler şuralarda belirginleşiyor. Yeni iplikleri getiren kim olacak bize arkadaşlar? D N A polimeraz sayesinde gelecek yeni iplikler. Yeni iplikler geldikten sonra şöyle söyleyeyim size, D N A'nın üzerinde bulunan bazı uçlar vardır. Nedir bu? üç üstü ucuna karşı şöyle devam ediyorum. beş üstü aynı ipliğin üzerinde, farklı iplikler üzerinde ise beş üstüne karşı üç üstü ucu vardır. üç üstüne karşı ise beş üstü ucumuz var. Dikkat edin. Eğer şöyle çiziyorum. Bak aynı ipliğin üzerinde eğer ben beş üstüysem ipliğimin sonu üç üstü. Karşılıklı baktığımda beş üstüysem üst, karşındaki üç üstü, üç üstüysem beş üstü. Böylelikle yeni ipliğimde de bakın karşıdaki iplikte yine zıt yönlü ne olmuş oluyor? Yapıya sahip olmuş oluyor. Şöyle ki çocuklarım, D N A polimeraz, şimdi iplikler geldi sitoplazmadan iplikleri getirdik. Biz ökaryotuz ya, çekirdeğin içerisindeyiz. Sitoplazmadan iplikler geldi. D N A polimeraz arkadaşlar şöyle söyleyeyim, üç üstü ucu var ya bunun. Şimdi üç üstü ucundan itibaren ne yapacak? Nükleotitleri yerleştirmeye başlayacak. Bak dikkat ediyorsunuz buna. üç üstünden itibaren nükleotitleri yerleştirecek. Eğer burası üç üstü ise yeni iplik ne olacaktır? beş üstü. beş üstünden burası ne olacak o zaman? üç üstü. O zaman şöyle söylüyorum. D N A polimeraz eski ipliğin beş üç üstü ucundan eklemelere başlarken yeni iplik ne yönde oluşmaya başlayacak? beş üstünden üç üstüne doğru yönümüz belirlenmiş olacak. Nükleotitler ekleniyor. Ne geldi diyelim, şurası adenindi. Buna karşı timin, işte guanindi, buna karşı sitozin. Eski ipliğe bakıyorum. Adenine karşı ne gelecekti? Timin. Guanine karşı ne gelecekti? Sitozin şekli, pardon, guanine karşı sitozin gelecekti diyoruz. Bakın yeni iplikte de yine timin ve sitozin oluştu. Hiçbir farklılık oluşmuyor. Aynı neyse o oluyor. Daha sonra arkadaşlar bu nükleotitlerin ne oluyor? Aralarda boşluklar olabiliyor. Aralardaki boşlukları doldursun ve nükleotitler daha iyi birbirine kaynaşsın diye bu sefer D N A ligaz işin içine giriyor. D N A ligaz da bunları birbirine yapıştırarak ne yapıyor? Yeni oluşmuş D N A'yı kusursuz bir şekilde oluşturmuş oluyor diyoruz.
Şöyle ki arkadaşlar yeni oluşan iplikler bizim için arkadaşlar kesikli kesikli oluşuyor. Bu kesikli kesikli dediğimiz yapı aslında şöyle söyleyeyim size. Mesela şu bizim için bir D N A replikasyonu, ya D N A replikasyonu örnek iki D N A olsun. Şurası bizim için üç üstü, şurası beş üstü, şurası beş üstü, şurası üç üstü olsun. Yeni ipliğim arkadaşlar üç üstünden itibaren oluşuyor ya, bakın şöyle kesik kesik oluşuyor. Yani beş üstüne üç üstü, beş üstüne üç üstü kesik kesik oluşuyor. Bu kesik kesik yapıya biz Okazaki parçacıkları diyoruz. Daha sonra bunlar birbirine yapışarak neler oluşturacak? Tam D N A'yı oluşturacak diyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar D N A'nın kendini eşlemesinden bahsettik. D N A'mızı eşledik ve burada özellikle dedik ki D N A kendini yarı korunumlu bir model, modeldir dedik. Ne dedik? İşte eşlenebilmesi için o zincirlerin açılması lazım. Bunun üzerine arkadaşlar Meselson Shuttle dediğimiz, Meselson ve Shuttle dediğimiz iki bilim insanı ne yapmışlardır? Bir araştırma yapmışlardır. Yaptıkları araştırmada şunu kullanmışlardır arkadaşlar. Escherichia coli yani bağırsak bakterisini kullanmışlardır. Bu bakteriyi kullanarak neyi amaçlamışlardır? Neyi bulmuşlardır? D N A'nın yarı korunumlu olduğunu bulmuşlardır. Bunu yaptıktan sonra, bu D N A'nın üzerinde bu deneyi yaptıktan sonra şöyle bir kanıya varmışlardır. Sentezlenen D N A'nın bir ipliğiyle yeni oluşan bir ipliğin kalıplık yapan D N A'dan geldiğini söylemişler. Yani şunu söylüyorlar çocuklarım. Diyor ki şöyle bizim için bir D N A var ya, bu D N A'nın üzerinde kalıplık yapan zincirlerim şunlar ya, kalıplık yapan zincirin üzerinden ne sentezleniyor? Yeni bir D N A. Buna biz ne diyoruz aslında? D N A'nın yarı korunumlu olduğunun kanıtıdır. Çünkü ne yapıyor? Açılabiliyor ve yeni zincirler elde edilebiliyor. Bunu yaparken aslında Escherichia coli e, bakterisinin üzerinde D N A'ları ağır azotlu, normal azotlu, melez e, D N A şeklinde kısımlandırılıyor. Ortamlar da normal ve ağır azotlu olarak isimlendiriliyor. Şöyle ki çocuklarım, bizim için eğer ağır azotlu bir D N A ise bu N üzeri on beş, on beş şeklinde. Neden ikisini yazdım? Çünkü D N A çift zincirli. Bu bizim için ağır azotlu, bu da bizim için ağır azotlu çift sarmallı bir D N A'yı temsil ediyor. Normal D N A ise N on dört, N on dört şeklinde, bakın çift zincir düşünüyorsunuz. Melez ise N on dört, N on beş şeklinde olan D N A. Birinin farklı, birinin farklı olması melez. Bunlar normal ve ağır azotlu ortamlara konuluyor. Mesela arkadaşlar bir örnek verelim. Mesela elimizde şöyle ağır azotlu bir D N A var ve biz bunu arkadaşlar ağır azotlu ortama koyuyoruz. Ağır azotlu ortama koyduğumuzda yeni oluşacak D N A'mızı mesela diyelim ki bir kere kendini replike etsin ya da iki kere kendini replike etsin ama bir kere değil. Bir kere replike olmuş ise, replikasyon geçirmiş ise ne gerçekleşecek? Şimdi onu gösteriyorum. İlk önce arkadaşlar ortam ile D N A'nın bir ipliğini alıyorsunuz. N on beş, N on beş. Yeni oluşan D N A'yı yazıyorum bakın. N on beş, N on beş. Yine geliyorum, bu bitti. Şimdi kim geldi? Şu. Geliyorum yine ortamla ikinci ipliği yazıyorum. N on beş, N on beş. Gördüğünüz üzere ağır azotlu bir D N A'yı ağır azotlu bir ortama koyduğunuzda oluşan D N A'lar yüzde yüz ne oluyor? Ağır azotlu oluyor. Mesela diyelim arkadaşlar melez bir D N A'mız var. Melez D N A'yı biz nereye koyalım mesela? Atıyorum size normal azotlu bir ortama koyuyorum. Bakın ortamı tek alıyorum. D N A'yı çift sarmallı şeklinde olduğu için çift alıyorum. Peki şimdi eşleştirmelerimizi yapalım. Ama öncelikle şunu söyleyeyim. Mesela melez D N A'yı normal ortama koydum. İki kere replike oldu diyelim. İki kere replikasyon gerçekleştirsin. Oluşacak D N A'ları söyleyeyim biz. Birinciyi yazıyoruz. Birinci replikasyonda neler oluşabilir? N on dört, N on dört. Yazıyorum, bu bitti. İkinciye geliyorum. N on beş, N on dört, N on beş. Bu bizim için bitti. Birinci replikasyon ürünleri kim? Bir normal azotlu, bir tane de melez azotlu, melez D N A'mız oluştu. Geliyoruz ikinci replikasyonumuza. İkinci replikasyonda yapacağınız şu. Yine ortama ne yazıyorsunuz? Ortam neydi? Normal azotluydu. Yazıyorum. Yine bunlarla beraber her bir D N A'yı çaprazlıyorum. Bakın nasıl yaptığımı söylüyorum. Bu, bu. Yani birinci iplik ortam yazıyorum. N on dört, N on dört. Bu bitti. İkinci yazıyorum. N on dört, N on dört. Bitti burası. Şimdi ikinci D N A'ya geliyorum. Birinci iplik ortam N on dört, N on dört. Birinci iplik bitti. İkinci iplik ortam N on dört, N on beş şeklinde yazıyoruz. Kaç tane D N A'mız oluştu toplamda? bir, iki, üç, dört. Yani D N A kendini replike ettiğinde, iki kere replike ettiğinde kaç D N A oluşuyormuş? dört. Peki bunu bulamam hocam, nasıl bulurum diyorsanız iki üzeri n formülünüz var. Bu da nedir? Şu n sizin için kaç kere replikasyon geçirdiğinin göstergesidir. D N A'mız iki kere gerçekleştiriyorsa o zaman iki üzeri ikiden kaç tane D N A parçası oluşacak diyorsunuz? dört tane oluşur. Peki şimdi istatistiğimizi alıyoruz. Bizim için melez bir D N A normal bir ortama koyduğunda oluşacak D N A'larımızdan bakıyorum. Ne kadarı normal azotlu oldu? yüzde ellisi normal azotlu oldu. Ne kadarı melez oldu? yüzde ellisi melez oldu diyoruz arkadaşlar. Bu tip şekilde size çıkabilir. Dikkat ediyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu replikasyonlar gerçekleşirken tabii ki de buralarda e, D N A'nın üzerinde gerçekleşen bazı alışverişler var, nükleotit eklemeleri var. Bu esnada arkadaşlar U V ışınları ya da radyasyonun sebep olduğu neler vardır? Mutasyonlar olabiliyor. Mutasyonlar arkadaşlar şöyle söyleyeyim size, karşılıklı iki ipliğin arasında, şöyle iki ipliği çizecek olursak, karşılıklı iki ipliğin arasında adenin, timin, işte guanin, sitozin, işte guanin, adenin şeklinde gelebilir ya da guanin burası boş kalabilir şeklinde bakın mutasyon çeşitlerimi söylüyorum. Mesela arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Normalde şuraya iki iplik gelecekken bakın iplik gelmeyebilir. Yani nükleotit gelmeyebilir. Bu bir mutasyondur.
Ya da işte bir tane neyimiz var elimizde arkadaşlar? Guanin var ama karşısına ne gelmemiş? Bazı gelmemiş. Bu bir mutasyon. Ya da şöyle söyleyeyim size, işte guanine karşı sitozin gelmesi gerekirken ne gelmiş? Adenin gelmiş. Bu bir mutasyon. Bunlar arkadaşlar nedir? Anormalliklerdir. Mutasyon zaten D N A'nın üzerinde gelen anormalliklere verdiğimiz isimdir. Bu D N A'nın üzerinde meydana gelen anormallikler ne yapacaktır? Bireylerde çeşitli semptomlara sebep olacaktır. Örneğin arkadaşlar orak hücre anemisini bilirsiniz. Nedir? Normalde bir al yuvar şu şekilde bir görüntüye sahipken orak hücre anemisine sahip bireylerin al yuvarı nasıl? Orağın ağzı şeklinde bir görüntüye sahiptir. Ya da albinoluk ya da yapışık parmaklılık. Bunlar bizim için mutasyon örnekleridir. Dikkat etmeniz gerekiyor. Siz biliyorsunuz ki mutasyonlar eğer üreme ana hücrelerinde meydana gelirse dölden döle aktarılıyor. Eğer vücut hücrelerinde meydana geliyorsa bu dölden döle, yani nesilden nesile aktarılmaya dikkat ediyorsunuz. Aslında D N A'nın yönetici molekül olduğunu biliyoruz. D N A'nın nelere sebep olduğunu görüyoruz bunun üzerinden. D N A bireylerde yönetici moleküldür. Nesilden nesile aktarılması gereken özellikler onların üzerinde kalıtılır, onun üzerinde de, e, deş, e, kontrol edilir. Aynı şekilde arkadaşlar çift sarmallı bir yapıdır. Çift sarmallı yapının yanı sıra kendini eşleyebilir. D N A'nın kendine özgü bazının ismi timindir. Bunu unutmayın. D N A'nın arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim size. Çift sarmal yapısı saat yönünde, saat yönünde yani sağa dönümlü bir yapıya sahiptir diyoruz. Şimdi gelelim bir diğer nükleotit, nükleik asitimize. Yani kime? R N A'ya gelelim. R N A'yı şöyle yazalım. R N A bizim için ribonükleik asit değil miydi? Kendine ait şekerin ismi şu değil miydi? Riboz şekeri. R N A bizim için tek iplikli yapıydı. Kendini eşleyemezdi. R N A'nın kendine özgü bazının ismi ise urasil bazıdır. R N A daha çok arkadaşlar, D N A hani yönetici molekül dedik ya, R N A daha çok protein sentezinde görev alan bir yapıdır. Ve kimin üzerinden sentezlenecek? D N A'nın üzerinden sentezlenecek. R N A'nın özellikleri şunu söyleyeyim. Üç çeşit R N A'mız vardır arkadaşlar. Bunlar ribozomal R N A, ribozomal R N A, mesajcı R N A, mesajcı R N A, bir de taşıyıcı, taşıyıcı R N A şeklinde üç tane R N A'mız var. Bunlardan arkadaşlar hücrede en fazla bulunan R N A çeşidi ribozomal R N A'dır. Ribozomal R N A en fazla R N A'nın yapısına katılan, R N A'nın yapısına en fazla katılan R N A çeşididir diyoruz. Bakın bunların üçü bir R N A'yı oluşturuyor. Buna dikkat ediyorsunuz. Geliyoruz arkadaşlar bizim için pardon ribozomun yapısına katılıyor. Bunların üçü ribozomun yapısında etkilidir diyoruz. Ribozomun yapısına katıldığı için ben buna ribozomal R N A diyorum. Mesajcı R N A ise arkadaşlar protein sentezi için gerekli olan şifreleri D N A'nın üzerinden alıp ribozoma getiren kim olacak bizim için? m R N A.
Yani mesajcı R N A olacak. Yani şunu demek istiyorum. Birazdan anlatacağım arkadaşlar. D N A'mız çift zincirli yapı. Bunun üzerinde protein sentezi için gerekli olan kısım bellidir arkadaşlar. Bunun üzerinden bir R N A sentezi olur. Bu R N A'mız kimdir? m R N A'dır. Bu m R N A ne yapacaktır? Gerekli şifreleri alacaktır. Nereye gidecektir? Ribozomun yanına. Ribozoma şifreleri verecek ve ribozom buna göre ne yapacaktır? Protein sentezi yapacaktır. Unutmayın, mesajcı R N A, D N A'nın üzerinde protein sentezi için gerekli olan şifreleri alıp ribozoma getiren bir yapıdır diyoruz. Taşıyıcı R N A ise arkadaşlar şöyle söyleyeyim size, diğerlerinden farklı olarak kendi aslında üzerinde katlanma şekli oluşturan bir yapıdır. Yani yonca yaprağını andıran bir görüntüsü vardır diyebilirim size. Şöyle bir yonca yaprağı görüntüsünde bir yapıdır. Ve şöyle ki taşıyıcı R N A'nın özelliği şu: protein sentezinde arkadaşlar m R N A'nın getirdiği şifreleri okuyarak amino asitleri toplayıp birbirine yapı ne yapıyor aslında? Bir amino asitleri birleştirerek protein sentezini gerçekleştiren yapıdır. Şöyle ki normalde hidrojen bağı R N A'da bulunmaz, tek iplikli olduğu için. Ancak istisnai yapımız kimdir bizim için? Taşıyıcı R N A. Taşıyıcı R N A şu iki R N A'ya göre farklılık gösterir. Çünkü amino asitleri alacak ve ne yapacaktır? Birleştirerek protein sentezi yapacak. O yüzden taşıyıcı R N A'da neye rastlarsınız? Zayıf hidrojen bağlarına rastlarsınız. Şimdi arkadaşlar böylelikle aslında nükleik asitleri bitirmiş bulunmaktayız. Yani D N A ve R N A yapısı tamamlanmış oluyor.